Şu an Ayder Yaylası'ndayız. İşte servisi sordum, yukarı Kavrun'a gidecek servisi. Bir miktar ücret ödeyip yukarı doğru çıkacağız işte. Bu yeni yaptıkları oteller herhalde. Bu kadar büyük, kocaman devlet yapmış olmalı. Bilmiyorum detayını. Aşağıda bir tane otopark var kocaman. Oraya arabayı güvenli bir şekilde yerleştirdik. Yavaş yavaş Ayder'in yukarısına doğru ilerliyoruz. Birazdan kaydı tekrar açacağım. Evet, bu da bir tık yukarıdan bu klasik fotoğraflarda gördüğümüz yayla. Tabi eski lezzeti, eski güzelliği kalmasa da hala çok güzel. Yukarıdaki o siyah renkli e, gördüğünüz ev eski evler. Benim çocukluğumda geldiğimde de vardı onlardan. Onlardan bir iki tane vardı. Şimdi her yer gördüğünüz gibi yeni yapılmış bungalov otellerle dolu. İleride bir tane daha fotoğrafın ortasında gördüğünüz gene klasik Karadeniz evlerinden. Biz şu yoldan yukarı Kavrun'a doğru çıkacağız. Bekliyoruz.
Şuradaki ayrıntıya dikkat etmelerini isterim. Bak dağın en tepesinden şelale. Şöyle aşağıya kadar akıp.
Hafif hafif yağmur geliyor. Buralar hep böyle gelir mi gelmez mi bilinmez yağmur ama havalar hep bir dumanlı.
Gördün mü abi şuradaki suyu? Tepeden.
Servise baksana, o servis midir?
Yok.
Ne yazıyor?
Şey, bak kapalı.
Ücretsiz servis, tamam. Burada işte yolun kenarlarında buradaki eski yaylacılar hep hediyelik eşya satan, muhlama, işte ufak tefek yiyecek içecek satan küçük kafeler oluşturmuşlar. Ve burada gelen turistlere satış yapıyorlar. Yol boyu bunlardan var küçük küçük. İşte küçük otelleri görüyorsunuz. Orada bir tane saçma sapan betonarme bina bile var. Gerçi devlet bile kocaman aşağı yapmış. Hani insanlara ne diyeceksin, o da ayrı mesele.
Erdem şey dedi. TOKİ gelmiş buraya yapı yapmış diyor.
Ha, aşağıdakini yaptı TOKİ. O yukarıdaki TOKİ işine benzemiyor.
E, TOKİ yaptı dedi. Ben
Ha, orada da var TOKİ'nin yaptığı.
TOKİ yapmış o.
Evet, aşağı yukarıda da TOKİ'nin yaptığı e, binalar gözüküyor. TOKİ buraya da girmiş durumda.
Öyle.
Abi şuraya bir bak, çektim. Bak bak bak. Şu da, dağın tepesindeki akan su görüyor musun?
Orayı çektim. Evet, orayı orayı çekmesem olur mu? Oranın gerçek aşağıdan ben videosunu aldım. İşte bu da yukarıdan akan dere. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle biraz büyütelim. Evet.
Küre aldı.
Aşağıdan aşağıdan biraz daha fazla gözüküyor ama burada o kadar gözükmüyor. Şöyle küçülteyim. Harun. Bu da bizim Harun.
Hadi ben.
Harun doğal ortamında.
<laughs> Hiç sırıtmıyorum ne hikmetse.
<laughs> Ee,
Ama burada oksijen çarpıyor yalnız. Gelenlere dikkatli olsun.
oğlum senin kafan güzel. <laughs> Düzün elli promil. Normal yani. Şöyle bir manzarayı bulunduğum yerden çekmek istedim. Şimdi şu ortadaki gözüken ırmağın aşağıda sisin altında gözükmüyor. Ee, dere aşağıdaki dereye bile birleştiği yerde yukarı Kavrun var. Biz oradan e, şu sisin içi boyu devam ettik ve şu aşağıda yarılmış bir yol var. O yeşil yol saçmalığı. O yolu tepmemek için şu dağlardan, bayırlardan tırmana tırmana, hani detaylı rotasını zaten paylaşıyor olacağım. Şöyle yapınca daha iyi belli oluyor. Ee, çıka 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 çıktık ve böyle bir zirveye geldik. Karşı, karşıda o meşhur Marsis, Kaçkar zirveleri falan var. İşte o dağlar, meşhur dağlar bunlar. Ve arka tarafta artık Karadeniz'de bağlantının kesildiği Artvin, Erzurum sınırı bilmiyorum çok detaylı. Oralar. Ve biz de yavaş yavaş bu tepeyi aşmış durumdayız. Şu tepeye geldik. Ve buradan sonra artık inişe geçeceğiz. Bakın burada buzullar falan var. Birikmiş kar, çürük kar, neyse işte. Böyle toplu kar. Böyle. Şu e, Bulut denizi bizim herhalde akşam manzaramız olacak ve günü batıracağız hani. Ya bir ihtimal burada da dinlenebiliriz. Çok yorulduk. İlk gün hem iklime alışalım falan hem yükseltiliğe alışalım. Bir ihtimal ama bir yaylaya geçip orada çantalarımızı bırakma şansımız olursa işte rica edip falan yürüyerek Pokut'a geçebiliriz. Haruncuğum öptüm.
Zirvelerinde yatmak çok zevkli.
<laughs> Daha ne zirveler var. Bunlar ne ki? Bizi de bu yeşil yol işte bu yeni açılmış bir yol. Buradan koşturmuşlardı. Ben burayı koşmuştum. Şimdi yürümek nasip oldu ama ya dedim madem koştum dağlarında da yürüyeyim. Yollarında koştum, dağlarında da yürüyeyim dedim.